Evet, Lenovo ile maceramız devam ediyor. Kurtarma. P C'nizin aygıtın olması gerekiyor. The operation system called blockaded because the critical system falan filan. Dosya Windows otuz iki drivers S S hata kodu sıfır sıfır bilmem. Kurtarma araçları kullanmanız gerekir. Herhangi bir yükleme ortamı, örneğin bir disk veya bilgisayar yöneticisi veya P C aygıt yöneticisine başvurun. Yeniden denemek için icra tutar. Ha, ne yapacağız şimdi? Dur, hata koduna bakayım. Evet, daha hata koduna bakana kadar şey kapandı bilgisayar. Allah'ım yarabbim. Evet, buradaki hata koduna göre vatandaş sormuş. Sistem geri yükleme yapacağız. Shift'e basıp e, makineyi çalıştırmamız gerekiyormuş. Ah, BitLocker kurtarma. Az önce bunu yaptım ama işe yaramadı. Onaramadı. Biz bu shift'e bakalım. Kişisel bilgisayarınızda tanımlama yapılıyor. Otomatik onarım. Yeniden başlat. Shift'e basıyoruz. Lütfen bekleyin diyor. Al sana shift. Your drives into a problem needs to restart. Will restart for you. Teşekkür ederim. Thank you. Pardon, shift ve güç tuşuna basacakmışız. Basıyoruz. Otomatik onarım vesaire. Yeniden başlama ilgili. Onarılması gerekiyor. Senin F bire basalım. Please wait. Okay sir. Yine bu seçeneklerden birini belirleyin. Sistem geri yüklemeyi bulalım. Bilgisayarı sıfırla aslında en iyisi bu ama. Evet, gelişmiş seçeneklerle başlangıç onarmayı yüz kez yaptım herhalde. Komut sistemi var. Geliştirmeleri, güncelleştirmeleri aslında bunu da yapmak lazım ama ben sistem geri yükleme yapacağım. Allah Allah. Dur şu kodu gireyim. Abi ne kodmuş, geri geri bitmedi ya. Devam. Hadi bakalım oğlum. Sistem geri yükleme açıldı. Sana güveniyorum. Devam et. Devam etsene. Bu mu yani bir tek dil paketi? Tamam. Mouse'umuz da şöyle bir mouse. <laughs> Bunun da bir inceleme videosunu yapacağım. Alışamadım bu mouse'a da. Ne diyor? Geri yükleme noktamızı doğruladık. Evet. Hadi bakayım. Bir kez başladıktan sonra bir şey olmuyormuş. Devam ediyoruz. Hala bekliyoruz. Bir beş dakika oldu. Sistem geri yükleme tamamlandı dedi. Okey dedik. Yeniden başlat dedi. Başlatıyoruz. Hoppa! Mavi ekran. <laughs> Abi yok, yok böyle bir şey ya. Yine başa döndük. O da olmadı. Bu sefer güncelleştirmeleri iptal edeceğim. Hop, yeniden başlatma, bir mavi ekran daha. Güzel gidiyoruz. Evet, yine geldi ekranımız F bir. Tamam. Please wait. Okay sir. Evet, sorun gider bilgisayar, sorun giderme, gelişmiş seçenekler, güncelleştirmeleri kaldır bakayım. En son kalite, en son güncelleştirmeleri kaldır. En son kalite güncel bir seçenek. En son hangisi kardeşim ya? Bundan başlayalım. <laughs> Hayır ya. En son kalite güncelleştirmesini kaldırmak istiyorsanız ee, güncel kaldırarak sorunları düzeltebilirsiniz. Ayarlarınızı etkilemez diyor. Hadi bismillah. Kaliteyi kaldırıyoruz şimdi. Ne oldu? Kalktı mı? Öbürünü de kaldıralım. Güncelleştirmeleri kaldır. Özelliği de kaldır. Ortak özelliği de kaldırıyoruz. Sıfırlamayı deneyelim. En son onu yapacağız artık. Çık ve Windows on bir ile devam et. Hadi bakayım. Abi yok ya. Gidiyoruz gidiyoruz gene başa dönüyoruz ya. Otomatik onarım tanımlamadım. Yeniden başla basarak bilgisayarınızı yeniden başlat. Başlat kardeşim, başlat. La havle ve la kuvvete ya. Bak. P C'nizin onarılması gerekiyor diyor. Abi sıfırlayayım mı ya? Başlangıç ayarları neymiş? Hay BitLocker'ına. Kurtarma anahtarına gireyim. Evet, kurtarma anahtarımızda girdik. Ne oldu? F sayısı tuşlarına efendim, güvenilir platform erişim, BitLocker vesaire. Microsoft devam etmek için Enter'a basın. Al Enter. Please number of choose from options. Ya Rabbim ya Resulallah. Enter abi, enter. Ve yine mavi ekran. Yok abi, hepsini denedik, olmadı. Bu arada haldır haldır fan çalışıyor arkada. Niye çalışıyorsun anlamadım. Sen çok büyük iş yapıyorsun. Ya Hak, Allahu Ekber. Bir de şu var. U E F I üretici yazılım ayarları diyor. Neymiş o bakalım. Ana. Bu ne lan? Legion, Legion. Grafik device charger. Bu ne oğlum? Overclocking. Ne? Apply.
Overclock yaptık. <laughs> Şuradan boot device değiştiriyoruz. E P I yapalım. Graphic device. U M A grafik abi, bu nedir abi ya? BIOS ayarlarına girsek mi acaba? Bak bak şu özelliklere bak ya, yazık yani. A M D Ryzen beş GeForce otuz elli. More itemlere dedik. Burada envai çeşit menüler var. Şimdi buraları karıştırırsak işimiz var yani. Enable, enable, security, boot, configuration. Bizi kurtaracak bir şey yok burada. E P I de yalan oldu arkadaşlar. Windows'a devam. Evet, ekran geldi. Bakalım tekrar kapama olayı olacak mı? Sistem geriye başarıyla tanıştım. Sağ ol Bora. Mobil cihazlarla ilgili Microsoft Store'a bakalım. Bakarız. Evet. Bakalım ne olacak. Var mı bu durumu yaşayanlar arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Mağduruz. Lenovo.